Merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz rehberlik hizmetlerinin örgütsel yapısı. Rehberlikte bir hiyerarşi vardır. Ö S Y M özellikle müdürün ve rehber öğretmenin görevleriyle ilgili burada sıklıkla soru soruyor. Biz öncelikle rehberlik hizmetlerinin örgütsel yapısının bir anayasal boyutuna bakalım. Aslında bakanlık merkezli rehberlik örgütlenmesi vardır. Tarihini sorarlarsa bin dokuz yüz doksan iki tarih ve üç bin yedi yüz doksan yedi sayılı kanun. Bu kanun neyi düzenliyor? Örgütsel yapıyı düzenliyor. Ne var burada? Bakın Milli Eğitim Bakanlığı var. Hemen altında Özel Eğitim Rehberlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü var. Kademe kademe iniyor. Ondan sonra Genel Müdür Yardımcısı, Rehberlik Daire Başkanları. Rehberlik Daire Başkanlığı dört tane daire var. İşte RAM'lar var. Okul öncesi ilköğretim var, orta öğretim var, özel sınıflar kaynaştırma şubesi olarak bu bakanlık düzeyindeki örgütlenme. Biz e, taşra düzenindeki ya da il düzenindeki örgütlenmeye baktığımızda Milli Eğitim Müdürlüğü, yani her ilde ilçede rehberliğin başında Milli Eğitim Müdürü var. Milli Eğitim Müdürü Yardımcısı da rehberlikten sorumlu şube müdürü, müdür yardımcısı var. Bunun hemen altında ne var? Rehberlik Araştırma Merkezleri var. İl Danışma Komisyonu var. Okul müdürleri var. Bu da il ilçe örgütlemesi diye aklımızda kalsın. Tabi o şekilde sorusu yok. Gelelim RAM'ların görevlerine. RAM'ların görevleri, yani rehberlik araştırma merkezlerinin görevleri on yedi Nisan iki bin bir tarih yirmi dört bin üç yüz yetmiş altı sayılı kanuna göre RAM'larda bakın RAM müdürü, müdür yardımcısı var. Rehberlik ve psikolojik hizmetleri bölüm başkanı var. Özel eğitim bölümü var. Yani RAM'larda iki bölüm var. Bir rehberlik psikolojik danışma bölümü, bir de özel eğitim bölümü. Rehberlik psikolojik danışma daha çok okullardaki rehberlik faaliyetlerini planlama, koordine etme, organize etme. Özel eğitim ise kaynaştırma, engelli bireyleri ortaya çıkarma, raporlarını verme, takip etme. RAM'ın görevlerine baktığımızda okullardaki rehberlik faaliyetlerini koordine etme, özel eğitime ihtiyacı olan bireyleri tespit etme, raporlarını verme. Bakın bir çocuğun özel eğitim öğrencisi olup olmadığının kararını rehberlik araştırma merkezleri verir. Rehberlik servislerine ölçme araçları temin etme. Okullara bu eskidendi. Rehberlik için çerçeve planı hazırlama. Şu an çerçeve planı taslak olarak gelebilir ama her okul kendine göre ayarlıyor. Okullardan sene sonu değerlendirme raporu isteme. Yani bir yıl boyunca ne yaptınız, ne ettiniz.
Ee, il danışma komisyonları vardır. Rehberlik deyince aklımızda iki tane komisyon olsun. Bir il danışma komisyonları, ikincisi de okul rehberlik komisyonları. İl danışma komisyonları ildeki bakın her öğretim döneminin başında sonunda, yani Eylül'de ve Haziran'da iki defa bir araya gelir. Bunlar ne yapar? İl rehberlik hizmetlerini koordine eder, planlar, alınan kararları bakanlığa iletir. Yani ildeki rehberliğin tepesi plan, program, koordinasyon merkezidir. Kimler var burada? Bakın üyeleri rehberlik hizmetlerinden sorumlu müdür yardımcısı ya da şube müdürü. İlde rehberlikten sorumlu müdür yardımcısı ya da şube müdürü. Hemen yanında kim var? RAM müdürü. O ildeki RAM. Sonra RAM P D R bölüm başkanı var. İlk öğretim, orta öğretimi temsilen birer müdür var. Yani bir tane ilk öğretimi temsilen, bir tane liseyi temsilen birer müdür. Üç tane de psikolojik danışman. Bunlar senede iki defa bir araya gelir. Okullardaki rehberlik örgütlemesine baktığımızda okul müdürü rehberlik komisyonunu kurmak ve başkanlık yapmakla sorumludur sorusu var. Altında müdür yardımcısı var. Hemen onun altında okul yürütme komisyonu var. Birden fazla rehber öğretmen varsa koordinatör rehber öğretmen, psikolojik danışman, sınıf rehber öğretmenleri ve diğer öğretmenler şeklinde devam eder. Bu bize neyi gösteriyor? Rehberlik işbirliğiyle gerçekleşir. Ve okul müdürünün görevlerine baktığımızda rehberlik için ortam, yani rehberlik servisi, araç gereç ayarlamak zorunda. İkincisi Ö S Y M soru sormuş. Bakın komisyon kurma, okul komisyonu kurma, başkanlık yapma müdürün görevidir. Rehberlik planlarının hazırlamasını takip etme, rehber öğretmen planı hazırlamış mı hazırlamamış mı takip eder bakın. Kim hazırlar? Rehber öğretmen. Birden fazla rehber öğretmen varsa birini koordinatör yapma. Rehberlik servisiyle birlikte sınıf rehber öğretmenlerini belirleme. İlgililerin koordinasyonunu sağlama, nakille gelenlerin dosyalarını isteme, rehberlik servisine verme, sene sonu değerlendirme raporunu rehberlik servisinden ister. Kim? Okul müdürü. Evet, müdür yardımcılarının görevleri. Müdür yardımcıları eğer sorumlu olduğu sınıf varsa o sınıftaki öğrencilerle ilgilenir. Rehberlik komisyonuna müdür yoksa başkanlık eder. Okul müdürünün vereceği diğer görevleri yapar. Rehberlik Psikolojik Danışma Okul Yürütme Komisyonu, yani okuldaki komisyon ne iş yapar? Okul müdürü kurar, başkanlık eder komisyon. Her öğretim döneminin başında, sonunda toplanır. Rehberlik Danışma Komisyonu her dönemin başında, her dönemin başı dediği için birinci dönemin başı, ikinci dönemin başı, sene sonu olmak üzere üç defa toplanır.
İl komisyonu iki defa toplanıyordu. Bu birinci dönem. İkinci dönem bir de sene sonu. Okullarda rehberlik karar organıdır. Yıllık rehberlik programını denetler. Yani okulda biz hangi programı uygulayacağız, nasıl olacak? Rehberlik servisinin hazırladığı programı denetler. Okul rehberlik hizmetlerinin planlanmasını ve değerlendirmesini yapar. Üyeleri kimdir? Tabii ki okul müdürü ya da müdür yardımcısı, rehberlik hizmetlerinden sorumlu müdür yardımcısı, rehber öğretmenler buranın doğal üyesidir. Her şubeyi temsilen en az bir sınıf rehber öğretmeni. Yani dokuzlardan en az bir sınıf rehber öğretmeni, onlardan en az bir sınıf rehber öğretmeni. Okul aile birliği temsilcisi, bu başkan olur, başka biri olur. Disiplin kurulu üyesi ve okul öğrenci temsilcisi. Bu ekip yılda üç defa, üç defa bir araya gelir. Koordinatör psikolojik danışmanın görevi nedir? Koordinatör birden fazla rehber öğretmen varsa müdür bunlardan birini koordinatör yapar. Ne iş yapar bu? Rehberlik servisi ile okul yönetimi arasındaki diyaloğu sağlar. Ee, rehberlik programlarını, çalışma raporlarını onaylamak ve okul müdürüne iletmek. Yani resmi işleri takip eder. Rehberlikle ilgili resmi işlemleri. Ee, rehberlik servisiyle ilgili uygulanan programlarla ilgili öğretmenler kuruluna bilgi verir. Daha çok resmi işler. Ee, normalde de rehberlik hizmetlerine, etkinliklerine bir rehber öğretmen olarak katılır. Ama daha çok okul idaresi ya da öğretmenlerle rehberlik servisi arasında diyalog kurma ve resmi evrakları takip etme. Psikolojik danışman ya da okul müdürü ne iş, okul rehber öğretmenleri ne iş yapar? Okul rehber öğretmeni öncelikle rehberlik, okulun rehberlik planını hazırlar. Planın uygulanmasında sınıf rehber öğretmenlerine öncülük yapar. Bu plan sonuçta sınıflarda uygulanacak. Her sınıfın sınıf rehber öğretmeni kendi sınıf planını hazırlayacak. Rehberlik planına göre rehber öğretmen bunlara yardımcı olacak. Eğitsel mesleki çalışmaları yapmak, bireyi tanıma tekniklerini uygulamak, değerlendirmek, alanıyla ilgili araştırma yapmak. Yani baktık okulda şiddet arttı. Bununla ilgili araştırma. Rehberlik komisyonu toplantılarına katılmak. Psikolojik danışmanlık yapmak, yani ihtiyaç duyan öğrenciye psikolojik danışman yapmak, sene sonunda değerlendirme raporu hazırlayıp RAM'a göndermek ya da sisteme işlemek, özel eğitim gereksinimi alan öğrencileri yönlendirme, takibini yapma. Diyelim çocuk, öğretmenler geliyor, ya hocam bu çocuk da yani anlamıyor, zorlanıyor. O zaman bunu gözlemlemek, sonra evraklarını hazırlayıp RAM'a göndermek, gelen sonuca göre kaynaştırma öğrencisi ise takip etmek. Gerekli kayıtları tutma, resmi yazışmalar, gerekli kayıtları tutma, kulüplere yönlendirmede sınıf rehber öğretmenlere yardımcı olma, toplantı, seminer yapma, sınıf rehber öğretmeninin, özür diliyorum, okul rehber öğretmeninin görevleridir.
Gelelim psikolojik danışmana verilmeyecek görevler. Bakın büro işleri, ders ve sınav görevi bunlar alanla ilişkilik olduğu için verilmiyor. Ancak bu durumda yönetici olarak atanmalarına engel değil. Önceden bakın e, rehber öğretmenlere nöbet görevi de verilmiyordu. E, nöbet görevi de artık geldi. Sorularda gelirse rehber öğretmen nöbet tutabiliyor. E, sınıf rehber öğretmeninin görevlerine baktığımızda sınıfın yıllık rehberlik planını hazırlar. Sınıfın yıllık rehberlik, kendi sınıfıyla ilgili plan hazırlar. Rehberlik dersinde derse girer. Eğitsel mesleki faaliyetleri okul rehber öğretmeniyle beraber yapar. Gelişim dosyalarını rehberlik servisiyle beraber takip eder. Tabii ki gizliliğe dikkat eder. Sene sonunda sınıfıyla ilgili değerlendirme raporu hazırlayıp rehberlik servisine iletir. Kulüp çalışmalarını servisle birlikte yürütür ve ihtiyacı olan öğrenciyi rehberlik servisine yönlendirir. İhtiyacı varsa yönlendirir. Diğer öğretmenlerin görevleri nedir? Yani e, sınıf rehberliği görevi yoktur. Ama onun rehberlikle ilgili görevi yok mu? Tabii ki var. Ekip işidir. Ne yapacak? Sınıf rehberlik görevi olmayan öğretmenlerdir bunlar. Müdürün vereceği görevleri yapar ya da alanı ile ilgili olumlu öğrenme ortamı. Matematikçidir. Sınıf rehber öğretmeni görevi yoktur. Matematiği sevdirecek. Kişilik gelişimine, öğrencinin kişilik gelişimlerine katkıda bulunacak. Öğrenciyi tanıma ve gözlemleyecek. Bireylerin ders dışı sorunları varsa ilgilenecek. Özel yardıma ihtiyacı olan, yani kaynaştırma öğrencilerine yardımcı olacak. Ailelerle ilgilenme ve işbirliği yapma. Evet, dersimiz burada bitti. Gelecek derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.